Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar birlikte
Sizlerle birlikte arka arka ön sıra oynuyoruz. Birimiz öne geçeceğiz.
İki kişi de arkaya geçecek.
Hissetmeli yazı.
Evet, hissetme.
Evet, hissetmeli.
Şimdi Beyza bir şey yazacak, ben hissedeceğim, buraya yapacağım.
Evet. Haydi.
Hadi başlayalım. Kendimiz Beyza. Hadi başlayalım.
Çiziyorum.
Çiz.
Otur otur Aysel otur. Diz çök diz çök. Öyle eğilip kalkamazsın.
Çizdim. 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 Çizdim.
O kadar yazmadı ki kızım. Sen nasıl bir şey hissettin?
Çizdim.
Ne yaptın?
<laughs> Oraya da bir tane çatı yapalım.
Çizdim.
Çatı yapalım oraya da bir şey. Çizdim.
<laughs> Bu ne?
Allah! Ece hadi.
Çizdim.
Bak öyle yapacağım. Efe sen sus bak. Kapıyı çeker. Çatıda bunu cam koyacaklar ya.
Çizdim.
Cam. Çizdim.
Ben çizdim.
Tamam.
Arkadaşlar ne çizdiğini bilmiyorum. Ben böyle hissediyorum.
Çizdim.
Ne çizdin?
Çizdim işte. Böyle bir ekmek yazalım. Ekmek mi? Burada bir tane bir şeye koyalım yataklı. Oh! Bu bizim ev mi?
Çizdim.
Bizim ev gibi değil. Bizim ev büyük büyük. Lan en yukarıda da Enes var. Enes. Oh. Oh.
Beyza ne çiziyor arkadaşlar?
<laughs>
Daha bitmedi mi Beyza?
Arkadaşlar.
Ama şimdi Beyza şimdi biti yapıyor.
Hmm.
Arkana bak. Hadi.
Ama Beyza sen yazacaksın, o hissedecek, o yapacak. Ona benzetme sen.
Zaten benzetmiyorum ki. Ben zaten böyle çizecektim. O çizmiş. Ama ben böyle yapmayacaktım. Ama arkadaşlar.
Bitti mi?
Hayır.
Hadi. Ne çizdin?
Sen bileceksin. Çizdim.
Arkadaşlar ipucu verin.
Arkadaşlar vermeyin. Çizdim. Evet, yukarıda bir tane telimizi yaparım. O da bir... Köpek anne, köpek köpek. Köpek yapayım.
Ne çiziyorsun?
Hadi bitiyor.
Seni dövüyor.
Şimdi bitirelim. Bu sefer Aysel yapsın.
Bitiyor. Sonra da bana da çiçekler. Arkadaşlar bir şey yazacağım buraya.
Hadi yaz bakalım.
Bence yukarı döneş koymuş, döneş. Bak Allah'ın bizim döneş nasıl? Onun döneş nasıl? Gözlük mü bizim de?
Ya Ne yaptın?
Eşleştirelim mi?
Bilemedim.
Yan yana getir bakalım. Benzemiş mi?
Ben de bilemedim. Bu mu dünya?
Efe dur oğlum.
Dünya bu.
Ben de
Arkadaşlar bu da bilemedim çizdim.
Ben de Beyza ve Efe yazdım.
Bilemedim yazdım.
Ev benzemiş.
Benzemeye başlamış ama şey Beyza şey güneş buraya tarafa yapmış, ben bu tarafa dünyayı bu tarafa çizecektim.
Beyza güler yüz yazmış.
Ee, bu aynı Beyza. Bu Beyza ama ben yüzünü çizdim.
Ben çizdim.
Yüz çizdi.
Ben çatı çizdim.
Seninki çatı.
Tamam, şimdi Beyza'ya geçiyoruz.
Bakalım şimdi.
Onu silelim.
Bunu silelim.
Efe sen boş kağıdını koy. Ben
Bekle şimdi abla da çizsin. Sıra sana geliyor. Sıra oluşuma gelecek.
başka kim öne geçecek?
Şimdi abla arkaya geçecek. Beyzoş abla öne geçecek.
İstiyorsan başka bir keçeli verelim.
<coughs>
Hadi bakalım.
Ya ben de bekleyeyim.
Tamam.
Tamam bekle sen sırada bekle aşkım.
Şimdi çiziyorum. Saçını
Sıradaki Efe.
şimdi çizeceğim.
O Efe mi?
Şimdi senden abladan sonra sen olacaksın.
Hadi başlayalım.
O bitince ben geçeceğim oraya.
Evet.
Çiziyorsun. Kim benim arkama geçecek sonra da bu geçecek sonra benim arkama.
Evet.
Ya ben olmadı.
Tamam o zaman dur.
Onun sevgi var mı?
Silgi yok. Başla. Başlıyorum.
Bir. Gel.
Önce bir buraya.
Hayır tek
Bastır biraz Aysel istersen.
Hayır tek
Hadi.
Hayır tek Hayır tek.
Çiziyorum.
Bu ne bir şey çiziyor. Dur. Böyle çizmemişti.
Arkadaşlar anlama bilen yok. Ben ne çizdim öyle.
Beyza sen ne yapıyorsun kızım?
Bilmiyorum ne çiziyor ben de.
Tamam hisset.
Ben diyorum telefonda.
Hissettiğini yaz. Hissettiğini yaz.
Ben telefonda diyorum.
Hadi. Ne? Ya hadi.
Bu ne?
Bu mu? Böyle mi? Bu küp mü çiziyor?
Kızım hisset.
Bu köy. O köy, köy. Bu kim yaptı? Da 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 da. Sonra da ben kırmızını alacağım. Du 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 du.
Hiç alakası yok Beyza. Hiç alakası yok.
Bilmiyorum. Hissediyorum bir şeyler. Yüzünü mü çiziyor? Yüzünü.
Alakası bile yok arkadaşlar.
Aysel elini çek bakayım.
Buraya da dünya mı çizdin? Benimki son kaldı. Az kaldı.
Böyle mi?
Çizdi mi?
Bitti mi?
Bitmedi. Daha bir tane daha kaldı.
O da o zaman bu. O ben miyim? Hayır, ablam çizdi.
Beyza o ne?
Bunu sildikten ben bana da çizeceğiz.
Bilmiyorum. Değil. Bilmiyorum ne çizdim.
Bu ne çiziyor? Oy
Bunları.
Bitti mi?
Ya.
Bitti mi Beyza seninki?
Bitmedi.
Kızım o ne? O değil ama boşuna çiziyorsun.
Bilmiyorum bu adamı.
Tamam.
Tamam boyama.
Bakayım, bakayım,
Çünkü
Tamam Beyza.
bakayım. Anne çünkü boyadı mı hissettim. Boyadı diye hissettim.
boyamadım ki. Bak alakası bile yok.
Hiç alakası yok hem de.
Benim elim kafana et geliyor. <laughs> Bak elimde et var Beyza. Şap kafana vuracağım.
Bebek var, o bebek.
Hadi silin. Bu sefer de Efe'nin sırası.
Evet. Ama Efe tahtaya
Evet.
Efe tahtaya yazacak.
çizmiyor. Anne bir şey yazacağım. Bir şey yazacağım tahtaya. Şimdi.
Şey burada bunu sil. Bir şey yazma, Efe'nin sırası. Ver al çiz şunu temizle kızım. O kağıdı çevir Aysel kardeşine ver. Çevir diğerine.
Ama şimdi çizme. Karalama ha.
Çevir ver kardeşine.
Acaba ne çiz?
Hayır ver diğerini ver.
Efe ama bir...
Ha, boşuna bunu şey yaptın. Ver ona kardeşine. Hadi Efe çizecek. Hadi çiz oğlum. Beyza sen de sırtından çiz.
Bak bana çizdim.
Hadi sırt sırta çizin bu sefer de son. Son tur. Hadi otur sen de çiz.
Ben kalemi... Dur kalemimi alayım.
Efe'nin çizdi. Efe dur oğlum sen hissedeceksin.
Arkadaşlar Efe hemen kafadan uyduruyor.
Sabırsız çocuk.
Ben lamba yapıyorum.
Hadi çabuk Beyzoş.
Ben bir şey yazacağım.
Bir tane bebek yazın. Yapın.
Hayır, ben bebek yapmayacağım.
Ben bebek yapacağım.
Hayır, benim hissettiklerimi ben oraya yazacağım.
Evet Beyza abla ne yazarsa da onu yap.
Efe
Efe de sana bakacağım. Efe dur oğlum dur. Oğlum bekle.
ev mi çiziyorsun? Yo lamba. Efe sana demiyorum.
Yapayım.
Evin böyle mi?
Yap oğlum yap.
Beyza hep ev değil.
Tam mı?
Evlerimiz başka bir şey olabiliyor.
Tam kız mı?
Hisset Beyza hisset tamam.
Olmadı.
Aysel seninki hiç görünmüyor ki ne oldu?
Bir göster.
Hayır. Arkadaşlar.
Aysel bu ne?
Saçma sapan bir şey çizdim.
Böyle mi?
Arkadaşlar Beyza ile Efe'nin kafası kaçsın diye böyle saçma sapan bir şey çizdim.
Ama öyle olmuyor işte.
Hemen de güneş çizdim güzel bir şekilde.
Ama Efe'nin şapkası var. Nasıl çizeceğim?
Hadi bitti bakalım gösterin.
Arkadaşlar.
Benimki bitmedi.
Arkadaşlar saçma sapan bir şey oldu.
Hadi vedalaşalım. Efe'nin kim bakalım oğlum?
Bekle.
Oo, Efe çok güzel yazdı, çizdi.
Arkadaşlar.
Abone olmayı, zil basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar size bir şey yazacağım. Arkadaşlar tahtaya bir şey yazacağım. Çık arkadaşlar bir şey yazacağım.
Ben de bir şey yapacağım. Ben de bir şey yazacağım.
Hadi vedalaşalım.
Bekleme. Ya, bir şey yapacağım.
Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bekle. Arkadaşlar bir şey yazacağım.
Hı?
Arkadaşlar bir şey yazacağım anne.
Ya.